Bugün size tarihte adı saklı kalanlar listesinden birini tanıtacağım. Kendisi Türk asıllı bir Alman. Hem de şu an ünlü olan Mesut Özil'den, Fatih Akın'dan, Selma Ergeç'ten, Uğur Şahin'den çok çok daha önceleri yaşamış biri. Mehmet Sadık Selim Sultan ya da vaftiz ismiyle Johann Soldan. Bir Selçuklu subayı, bir savaş esiri, bir Alman devlet adamı ve soylusu, bir kilisenin isim babası ve ünlü Alman yazar Johann Wolfgang von Goethe'nin büyük büyük dedesi. Tarihe iz bırakan Sadık Selim'in hikayesi bu. 1291 yılında Filistin'deki Akka Kalesi Müslümanlar tarafından alınınca Haçlı Şövalyeleri artık bu bölgeden geri çekilmek zorunda kalır. Dolayısıyla artık burada yapacağı bir şey kalmayan Alman şövalyeleri de ülkelerine dönerler. Bu şövalyelerden Graf von Lechmoti bu geri çekilme sırasında Suriye'deyken yaptığı ufak savaşların birinde Mehmet Sadık Selim adlı bir Selçuklu subayını esir alarak yanında Baden-Württemberg'e götürür. Devlet yönetiminde ciddi başarılar gösteren Selim'e Türk kökenli olması dolayısıyla Selim Sultan diye hitap edilmeye başlanır. Ayrıca Kont Selim'e bir de Türk imgeleri taşıyan arma hediye eder ki bu arma aile tarafından hala muhafaza edilmektedir. 1304 yılında Rebecca Dohlerin ile evlenen Sadık Selim Sultan bir sene sonra vaftiz olarak Johann ismini alır. Kendisinin vaftiz edildiği Johanniskirche Kilisesi hala Brackenheim'de durmaktadır. Bu yıllarda Johann'ın ya da Sadık Selim Sultan'ın 3 çocuğu olur ki bunlardan birisi Brackenheim'deki kilise kayıtlarına göre dünyaca ünlü yazar Goethe'nin büyük dedelerinden biridir. Hatta ilginçtir ki bu durum Goethe'nin bugün yaşayan akrabaları tarafından da hayli benimsenmiştir. 2016 yılında Konya'da düzenlenen 3. Uluslararası Selçuklu Kültür ve Medeniyeti, Selçuklular ve Haçlılar Sempozyumuna katılan Alman iş adamı Peri Zoldan, dedemiz 12. yüzyılda Haçlı seferleri sırasında bu topraklardan Avrupa'ya esir olarak götürülmüştür. Daha sonra Hristiyanlığı seçerek toplumda başarılı bir konuma gelmiştir. Biz bu topraklarda yaşayan bir neslin temsilcileriyiz. Selçuklu komutanı Mehmet Sadık Selim'in torunlarıyız diye bir beyanda bulunmuştur. Tarihin tozlu sahnelerinden birinde saklanmış hikaye ve insanları anlattığımız bu serimizde haftaya bahsedeceğim karakter Fatih Sultan Mehmet'in bugün yaşayan torunlarından Maltalı George Alexander. Hoşça kalın.